Bayılıyorum, bayılıyorum.
Awesome.
Bayılıyorum. Kemal abi yayın açar ama yarın okul var.
Topladım düşleri, unutuldu ama ölmedim.
Ah be abi.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim.
Al lan kanka.
<laughs>
Baba Bowie.
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。主演钱德勒、罗斯、福波斯伊、瑞秋、莫妮卡和一些其他他妈的演员。
Ya ben de niye osuruk atıyor hep ya?
Get Wi-Fi anywhere you go.
Hold up.
Enes
Ya ben de bunu video sanıyorum. canlı yayındaymışız.
Ya sen röportaja niye Starbucks'la geldin?
Kanka ne bileyim canlı yayındaymışız ya.
Kanka bana söylemedi Jrokez, biliyor musun? Canlı yayında olduğumuzu.
Ben de video zannettim kanka.
ya. Ben de video zannettim ya.
Hastane önünde inci.
Ne alaka? Volkan Konak ne alaka ya? Siktir.
Böyle böyle böyle.
İsteme bandasında kendi postu yükseldin diye download dönene sonra.
Çıkan muhabbetten de ona da küçük bir gireyim ya. Dramalar bilmem neler, şu bu falan filan.
Oğlum bu şu Reddit'te bizim de olsa değil mi keşke? Kemal sana bir şey söyleyeceğim.
He.
Bir özeline baksana.
Bakayım.
Bir de ilk fotoğrafa bak, tamam mı şimdi? Attım.
Bu ne lan?
Bak bak. İlk fotoğrafa baksana be.
Sıfatı işgal. Sen mi?
Dördüncü fotoğrafa bak. Kanka, ya bu niye, ben niye oradayım amına koyayım, ben anlamadım ki ya. Ali mi?
Benim 22 Kasım doğum günümde niye laptop almadın bana? Madem hediye alıyorsun sağa sola. O laptopu alırken hediye dedi ya, bana alıyor zannetmiştim.
Yüzdünüz lan bu adamı.
Ah lan be abi.
Görmedi. Ali şimdi Ali hocam. Ne yapacağız?
Gel etme nazlı güle.
Kamerayı tam oraya.
Sensin gönlüme.
Kamerayı oraya.
Neye geliyorsun piç?
Aptal piç ya.
Şaban ya.
Bak.
Şaban. Şaban Eray.
Şaban Eray, Mal Eray.
Şaban Eray.
Eray, Salak Eray.
Lan Jrokez amına kodumu ayıp seni.
Aslında hepinize de girdi arkadaşlar. Tabii canım. Bağa giren hepinize de girdi arkadaşlar. Tren yapacağız öyle kusura bakmayın.
Tabii canım.
Bağa giriyorsa size de girecek arkadaşlar.
Ah be abi be.
Böyle dur bakayım bir bana bak şöyle. Ah be abi. Vallahi çok güzel ya. Ah be abi.
Kemal.
Sen mi verdin lan onu? Oha Eray nasıl aynı anda şey yaptın oğlum? Remixmiş gibi geldi.
Sözü ver. Senin amına koyayım. Seninle bunu yapamıyoruz biz de.
Oğlum gerizekalı bazen sadece söz vermene gerek yok. Bir bakış her şeyi anlatır.
Salak Kemal.
Güzel. Bu da iyiydi kanka. Harbiden iyiydi.
Get the fuck out of bed, bitch, go.
Sen niye adam bozdun Jrokez?
Benim moralim bozdu durduk yere ya.
Tamam
Get up, get up, they got go up.
Ağlama.
Time to wake up, bitch, get up. Get up, get up, get, get, get up.
Kaldırgaç kuvveti.
Bak.
Kaçak aranıyor mu?
Bak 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 bak. Ulan şimdi çıkacaktı. Aslan böyle amına koyayım kardeşimsin diye böyle.
Onunu satayım.
Ferit
Oy! Aslan Maşadov.
Gel, gel beri yer gel beri.
Amına kodumun berberi.
Çabuk tıraş et beni.
Yoksa sikerim seni.
Al eline parayı.
Yoksa yersin yarayı.
Yara küçük gelirse. Oy pardon.
Devamını unuttum.
He? Pardon.
Kemal sen harbi iyice seviyesiz bir insan.
Gerçekten çok.
Ya Eray.
Benimse
Arkadaşlar 2K22 de geliyor bu arada, çıkmıyoruz bu yıl oyundan. Efsane geliyormuş.
Şişkoluk sizi bitirir.
Oğlum
Hayat kalitenizi düşürür, standartlarınızı düşürür.
Kilo verin, kilo verin ya.
Bana.
Bana.
Anali! İtali! Gel lan! Aç kapıyı oğlum!
Eastergamers mı Okan İlker Demirel mi?
Hadi bakalım.
Kanka burada yani Okan İlker Demirel demekten başka bir çare bırakmadım. <laughs> Sen bize böyle...
We the young niggas and we plan to do big things. We just tryna make a fucking million off a rap bank.
Böyle mi oluyor lan chat? <laughs> Benim bildirim gelince böyle mi oluyor lan bizim chat? <laughs> I'm pumpkin. <laughs> Kemal bir hafta boyunca düzenli yayın açmıştır ama açtığı yayınların hiçbiri 3 saati geçmemiştir. Ya baba size de gerçekten ne yapsak da var ya yaranmıyor ya. Ulan şurada 10 gün üst üste açtık, bir 3'er saat 4'er saat attık diye var ya ona da yuh be oğlum be oğlum be.
Abi canım.
Yuh be be oğlum be.
Minimum 6 saat kanka.
Oğlum ben baktım 85 saat yayın yapmışım yine geçen ay. 85 saat normali zaten 90'mış bunun 5 saatine mi laf ediyorsunuz ha aradaki? Aradaki 5 saat mi şey yaptı lan? Bu yılda varsın olsun bu ayda o zaman 5 saatte fazla yapıyorum o zaman, hadi bakalım bu ayda.
Sana helal olsun lan.
Ha.
Sana helal olsun.
Ha.
Ya evvela ben de söylerdim yalanı çok ama şimdilerde bıraktım biliyor musun? Öyle arkadaş arasında böyle binde bir canım çekecekti. Bir tane araya kıstıracağım. Yoksa söylemiyorum galiba.
Yaşlanınca ben mi bu? <laughs> Doktor biraz dinlenip rahatlamalısınız ve sizi mutlu edecek şeyler yapın.
Oğlum.
Ekiple GTA 5 Play... Ya kanka gerçekten var ya yani.
Ne oldu kanka? Olay ne?
Çok zorluyor be. Vallahi bu çok zorluyor ya. Harbiden diyorum yani.
Olay ne kanka?
Yok kanka bir şey yok.
He. Göt verene bak ya.
Hele romane, hele romane, الحلوة زعلانة، حلوة زعلانة، مين راضيها، أنا راضيها.
Bak ben size dedim oğlum, Real Recep İvedik Jrokez'tur amına koyayım. Bana.
Daha çok bir alfa gibi oturursanız mesela bacak bacak üstüne atmak.
Kemal oyun zamanı geliyor ha.
Atıyorum.
Aa, bir dakika bir dakika, nasıl alfa olunur? Benden örneklemişler.
Daha çok bir alfa gibi oturursanız mesela bacak bacak üstüne atmak. Atıyorum el hareketleriniz. El hareketiniz bile oturma tarzınızı değiştirebilir arkadaşlar. Sadece el hareketleri gibi düşünmeyin. Bakışınız, hareketler, yüzünüzdeki ifade, yüz mimiğiniz çok önemli arkadaşlar. Yani dediğim gibi yüz mimiğiniz böyle şaşkın bir şekilde kalırsa siz konuştuğunuzda sizi takmazlar arkadaşlar. Veya o ortamda dikkat çekmezsiniz. O yüzden yüz mimiğinizin gayet sert, kendine güvenir bir şekilde ve ne konuşacağını bilecek, nasıl cevap
Abi sence ben
Kemal.
vereceğini bilecek şekilde olmalı arkadaşlar.
yakışıklı mıyım? Az siktir oğlum. Beni anlatıyor lan resmen.
Kemal bir özele baksana.
Bakayım kanka. Ne diyorsun ya? Bana mı demiş? Kaç yayın?
Ne diyorsun? Söyledim.
15 yayın.
Bence gayet iyi.
14 bin. Yayın başı neye geliyor?
Ne diyorsun? Orospu çocuğu sesini <laughs> kapatsaydı bari.
Oğlum sen de niye bu iş teklifini bana yayında getiriyorsun bro? <laughs>
Kanka yayın başı işte 758 civarı falan oluyor.
750-800 desen. Euro kaç?
Bir de çekme desen.
Euro kaç?
Skin, bir de skin çeksen iki tane.
Euro kaç oğlum?
Sen ayda bir tane Dragon Lore çekersin. Tamam işte.
Tamam bir bakalım, bir konuşulur.
Ama faktör önemli kanka.
Euro değil dolar kanka.
Konuşulur konuşulur bir konuşulur. Bir bakalım bakalım bir. Bir el sıkışsın bakalım, bir el sıkışsın, bir pazarlığa otursun bir chat. Bana. <laughs> Her şeyi anlarım da KCP introsu Otucun oyunlar nasıl? Kanka KCP introsu. Bugün biz introda ne yaptık? Ne yaptık ki bugün introda biz? He, büyü yaptım, büyü bugün. Baksana amına introya baksana, büyü. <laughs> Bugün büyü yaptık ya, o tuttu o.
Deriz ki kadere.
Oğlum siz bugün ne yapıyorsunuz bana ya?
Ruhum ya senin dost, aklım korkarım pas.
Aklına düşersen bana yazabilir misin? Emre Alp Demir. Emre kardeşime olur da bir gün aklıma düşerse değil, hemen yazıyorum ki daha sonrasında unutmayalım diye. Emre Alp
Ya olur da aklıma düşerse yazarım diyeceğim sandım.
Demir mesaj gönder. Amına kodumun oğlu giyinmeyi bil. Bu ayakkabı. Kocan mı daha iyi?
Sen bir vazgeçtin gibi yazmaktan, ne oldu lan orada?
Hayır hayır, hiç öyle şeyler. Hep var ya, full duygusal şeyler yazmış harbiden diyorum. Dur şöyle bir kalp göndereyim, unutmayayım ben, şeye düşsün. <clears throat> Yo, hiç öyle şeyler yazmamış oğlum. Hep böyle duygusal 10 numara şeyler yazmışım. Yo, meze etmeyeceğim, vallahi etmeyeceğim. Yok lan yok. Vallahi lan kalbimi gönderdim. O da unutmayayım. Şeyime düşsün diye. Gelen kutuma düşsün diye. Sohbetleşiriz kardeşimle.
Aa, kurtuluş değil mi bu?
Babam bize yeni aldım Mercedes'in. Ne bakıyorsun? Babacım sür. Ne bakıyorsun?
Emirleri seni görüp yayına çıkmak için esprik yapmaya çalışıp Kemalettin'in Reddit'e bakmadan oyuna geçtiğini görünce benim kelle. <laughs> Köpekler sadece siyah ve beyaz görür. Köpekler her rengi görür. Yalnızca kırmızı ve yeşil ayırt edemez.
Kanka bu ne ya?
Bir de kangal yavrusuna koymuşlar ya.
Bu ne kanka ya?
<laughs>
Abi gülüyor musunuz böyle şeylere ya?
Twitter'da nasıl TT oldum ya?
Kangal Eray.
Ne alaka oğlum, Twitter'da neyim var?
Ya girme girme, yine siyasettir kesin.
Kerhane rezalet bitmiyor demiş biri.
Hashtag şu an.
Geçen yalancı Kemal yazmışlar. Full beni etiketliyorlar. <laughs> Onu gördün mü sen Eray?
Kanka bu Twitter'ın göt deliği sensin büyük ihtimalle.
<laughs> Anlamadım ki gerçekten.
Vallahi billahi.
Sami Bey siz? Ben bir rakı rica edeyim. Rakı.
Erik Dalı verilen arabaları. <laughs> Alko.
Ebo sana bak ne yaptım he.
Eray'ım.
Efendim Kemal abi.
Geçen aynada baktığım beden bana benziyor ama.
Evet abi.
Benim değil. Oy.
Güzel. Bunu attık.
Oldu mu?
Güzel.
Oldu mu?
Oldu.
<laughs> Her meze olan bir aylık Kemal Sabı bine beni izleyebilir. <laughs> Senin derdin ne bro? Niye içiyorsun? Canımı sıkıyorlar ya.
Ya bu Reddit hala niye bitmedi? Benimki 3 dakika sürüyor ama.
Kanka benimki de 3 dakika sürüyor. Amına koyayım ya.
Benim hayatım.
Şuna baksana. <laughs> Esis atıyorum bir tane. Bana bir baksana bir.
Ben böyle bir gün yayında böyle ağlasam birden ne yaparsınız amına koyayım?
Kanka ben o kadar Jrokez'la dalga geçtim, benim de ağlamam çıktı ya, amına koyacağım ya.
<laughs> Erik Dalı'nda Eray ile Jrokez değil mi ağladı sadece yayında?
Eray, senin de çıktı ya. Ben ağladım.
Senin bir de çenen titriyor böyle Eray.
He, abi ben yayını kapatıyorum.
<laughs> Abi ben yayını kapatıyorum. Biz de ağlarız ya. Aga be. Anca beraber konca beraber mi lan chat? Beni mutlu eden tek şey Erik Dalı'dır.
Eray.
Kemal'e atsana bunları bir yayına göstermeden baksın. <laughs> Kanka bir baksana öyle yayına göstermeden.
Bunu yayına gösterme, tamam mı?
Niye?
Kanka atacağım bak bak.
Sakın bak.
Arkadaşlar bir şey mailleşme konuşma ondan dolayı gösteremem.
Ya bu nasıl iş maili kanka, bu nasıl iş maili?
<laughs> Jrokez ne oluyor lan?
Oğlum öpüyorlar lan vallahi seni Kemal.
Oğlum utanıyorum lan ben. Lan sikeyim.
Oğlum sen bunu niye attın geri buraya? Manyak mısın ya?
Gibi.
Aynen aynen. Aynen.
Walk it like I talk it.
Walk it, like it, like it, like it.
Take my shoes and walk a mile.
Oy, bul beni mi?
Big talks of the town, big boy gang moves. Gang moves.
Tatlı kızlar dört yanımda.
O zaman? Niye? İntikam için lan! İntikam için! 11 sene önce benim evime saldırdılar lan! Sen de abimeydin! Hepsini indirdim! Patronlarını indirdim! Emri vereni indirdim! Ağa babalarını indirdim! Dedelerini, amcalarını, çocuklarını indirdim lan! Benim adım Cumali Kutuoğlu lan! Ben adamın... Ben intikamımı alırım!
Oğlum herkes de izlemiş mi lan chatte, ne olmuş? Ben var ya hakim değilim bazı Türk dizilerine, mimlere.
Benim adım Kemalcan Parlak lan. Ben adamın
Ya bu ne şimdi kanka? Ben böyle mi amına koyayım, siz beni başka yerlerde tanıtıyorsunuz? Adamla
başladın değil mi? Başladın. Milleti Rahatsız etmeye başladın, evet.
adamla. Oo, Bak bak bak.
Başladın.
BBL Easter giriş yaptı. SA diyor eastergamers. Vay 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 abi.
Yok sözleri kes.
Abi varsın be abi. Hoş geldin.